Şunu düşünmeye başladım. Ya ne oluyor burada? Burası Türkiye. Transların, LGBT artıların şiddet gördüğü, öldürüldüğü, transfobinin ve homofobinin bu seviyede olduğu bir ülkede bu insanlar bir kamu üniversitesinde, kamusal bir alanda çıkıp sahneye özgür bir şekilde hikayelerini anlatıyorlar. Yani burada bir devrim oluyordu aslında. Gözümün önünde bir devrim oluyordu. Ve bu beni çok etkiledi ve bir anda şey düşünmeye başladım. Bu hikayeleri herkesin duyması lazım. Bu hikayeleri herkesin dinlemesi lazım. Ben belgesel sinemacıyım. Bunu nasıl yapabilirim? Bir belgesel yaparak yapabilirim. Sonuçta biz bu filmi yaparken bu hikayelerin mümkün olduğu kadar fazla kişiye ulaşmasını istemiştik. Bir de şöyle bir önceliğimiz vardı. Hatta bunu çok net bütün ekip arkadaşlarımla da paylaşmıştım. Eğer bu filmin sayesinde bir LGBT artı kişinin hayatı daha kolay olursa biz o zaman hedefimize ulaşmış olacağız demiştim. Sanırım hedefe ulaştık. Yani bu filme müthiş bir ilgi vardı ve toplumsal destek vardı. Bu da şunu gösteriyor: Türkiye toplumu böyle bir filme hazırdı. Ve Türkiye toplumu genel olarak LGBT artı haklarının kabul edilmesine de hazır aslında. Şimdi hani bütün bu içinde yaşadığımız olumsuzluklara, sansüre, baskılara, LGBT artılara yöneltilen kin, düşmanlık, şiddet, ayrımcılık, bütün bunlara rağmen bence toplumda vardığımız nokta çok daha farklı bir nokta. Bizim deneyimimiz onu gösteriyor. Yani evet, 2013'ten bu yana çok şey değişti denebilir ama yaşanan şeyler silinmiyor. Yani bellek diye bir şey var, toplumsal bellek diye bir şey var. Ve toplumsal bellekte benim çocuğum ve benim çocuğum gösterimleri ve benim çocuğumun etkisi nasıl karşılandığı orada duruyor. Yeter ki biz bunu hatırlayalım ve ondan güç alalım.
Bir lubunya hani yakınında birine açıldığında aslında ilk örgütlenmiş oluyor. Çünkü geçmişini baştan anlatıyorsun, şu an ne istiyorsun, geleceğini de onunla paylaşıyorsun ve o bütün toplumsal değerler beraber sorgulanmaya başlanıyor. Daha sonra da 2013 yılında işte Gezi eylemleriyle beraber Bursa'da da aslında sadece LGBT artı alanında da değil, toplumsal cinsiyete yönelik insanların bir farkındalığı daha bir ortaya çıkıp bu farkındalığı biz artık nasıl örgütleyebiliriz gibi Gezi eylemlerinden sonra üniversite dönemi açıldığında üniversitede biz niye bir LGBT artı çalışmalar topluluğu kurmuyoruz diyen kişilerin fikriyle ortaya çıktı. Ve çizimde de şey galiba bir tık derdim oldu. Çeşit çeşidiz. Hani o bizim cinsel yönelimimiz, cinsiyet kimliğimizle her şey bitmiyor. Cinsiyet ifadelerimiz de çeşitli, cinsiyet özelliklerimiz de çeşitli.
Ve çok da fazlayız. Bir çizimde de bir çizgide de temsiliyet üzerinden büyük bir eksik varmış. Hala bu eksik var. Ana akım çizim ve ya da işte karikatür dergilerinde LGBT artı meselesini göremiyoruz baskın olarak ki belli başlı işte şu an Türkiye'deki partileri ana akım gündemi LGBT artılar. Ama işte o gerginliği, çatışmayı da mizahla sağaltmak kadar bence insana da hem çizene hem o çizime erişene iyi gelen bir şey yok.
Tırnaklarınla kazımadan hiçbir yere gelemezsiniz. Hiç kimse, dünya üzerinde hiç kimse tırnaklarıyla kazamadan hiçbir yere gelemez. Ben kazıya kazıya, benim cinsel kimliğimi kendimce anladığım zamanlarda dernekler yoktu. Belki vardı ama bilmiyorduk. Bu kadar aktivizm yoktu. Bu kadar feminizm yoktu. Bu kadar başkaldırı yoktu. Ona rağmen mücadele etmek her konuyla, hangi konuda ısrar ediyorsan o konu hakkında mücadele ederek bir yerlere geliyorsun.
Özellikle 2015 sonrası ciddi artan bir nefret söylemi var. O nefret söylemini kim duyuyor dediğimizde aslında duyan insanlar var ve onu hisseden, kendini tehlikede ya da tehdit altında hisseden insanlar var. Ama bir taraftan da hem sosyal medya imkanları hem de internetin yaygın kullanımıyla insanlar kendi cinsel yönelimlerine, cinsel kimliklerine ilişkin daha fazla bilgiye ulaşabildikleri, yalnız hissetmedikleri bir dönemden de geçiyor.